Ve merhaba arkadaşlar, benim Ömer ve bugün birlikte arkadaşlar, önceki bölümlerde böyle yeni skinlerle oynamıştım ya. Onlarda yenildiğim şeyler de olmuştu. Onlarla oynayacağım şimdi, birinci olmaya çalışacağım. Arkadaşlar, ilk skinimize geçelim. Arkadaşlar, Pam tatilde de yenilmişim. İlk Pam tatilde yenildik işte. Ben şimdi kazanmaya çalışacağım. Oha, vuruşa bak, vuruşa bak. Ben deliyim. Oo, hadi gel buraya. Direkt sona kaldım. Hemen koş, hemen koş, hemen koş, hemen koş, hemen koş. Şurada, şurada. Anladım ben. Kaç. <laughs> Haydi ona takıldı. Hemen koş, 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 koş. Ha, buna takıl. We can do this. Öldürdü iki vuruşta. Hemen gel. Bak dibine geçeceğim ben ya. 2 saat. 2 saat. Evet, havada bitirdim. <laughs> Havada bitirdim. Arkadaşlar, şimdi öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar, Gale'de de yenilmiştik. Hadi Gale'de birinci olmaya çalışalım. Hemen hemen. Uh-oh. Kim vurdu bana? Galiba Dynamike ya da Barley şuradaki. Bak çok güzel oynuyorsun değil mi Gale ya? Gale'i çok güzel oynuyor. What the bad do? Gel buraya. Kaçamazsın benden. Benden kaçamazsın. Kaçarmış. Watch this. Watch out. Evet, yendim. Arkadaşlar, şimdi öbür geçelim. Arkadaşlar, şimdi Mega Böcek B ile oynayacağız. Haydi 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 gel. Evet, orada Emzi beni öldürmüştü, hatırladım onu. Ben 5 tanesini hatırlıyorum. Oha, hayır öleceğim. Şş, gel buraya Nani. Nani gel buraya. Be cool. Hayır hayır. Bu ara iyi ki <laughs> baldan ceketim varmış, yoksa ölecekmişim. Hemen doldur. Canımı doldurdum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nerede bu? Ha, şurada şurada. Kesin buradadır.
Ama ya. Arkadaşlar şimdi yine yanmaya çalışacağım. Olmazsa da arkadaşlar tabii de video dışı yapacağım arkadaşlar. Hadi yapıp geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra devam. Arkadaşlar siz inanmazsınız diye ben yine videoyu yaptım. Gel buraya. Uy! Gidiyordum. Hayır, ölecektim. Bir de özel arama attım ya. Şunu da açayım. Şunu da alayım. Ben şuradan kork. Tamam, Poco ne olacak? Yok. Arkadaşlar ben yine deneyeceğim. Evet, yine bas. Arkadaşlar 3 kere denedim. Bu üçüncüsünde de denemezsem öbürkü bölümde yaparız. Ben bir güzel oynayamıyormuşum. Var ya, şeyim olmasaydı söyleyecekmişim. Hep bunu diyorum ben. Hep ölüyorum ondan sonra. Bir free. Oha, birisini vurdum. Bir de 8 biti vurmuşum. 8 bit ne ya? 8 bit kötü. Çünkü çok yavaş. Hadi vur. Vur. Hadi birinci olmalıyım. Bu ne ya? Gel buraya. Gel. Öldü. Gel. Bakayım böyle geldiğimde direkt çıkar. Bakayım. Burada değil. Burada değil. Koş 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 koş. Öbür tarafa koş. Şunu da şunu ekleyeyim. Hayır ya. Hayır ya. Koş. Video uzun olmamalı. <laughs> 15 dakikayı ama. Hayır. <gasps> Trombelin benim hayatımı kurtardı. Trombelin. Hayır. Yes. Arkadaşlar yendim sonunda. Arkadaşlar şimdi öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar şimdi Retro Nani ile oynayacağım. Çünkü onunla da yenilmiştim. Hayır ya. Bitcoin. Ben nasıl öldüğümü hiç hatırlamıyorum. Hadi gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel direkt böyle saklanacağım. Bu ne ya?
Sonunda bir yerden dönebildim. 2 saat bekledim. Oha. Birisinin şeyi var. Niye onu patlattın? <gasps> Ya beleşçi. Dur. Ben beleşçiyi öldüreceğim, dur. Öldü. Kazandım. Hile güzel oynayamadığımı şimdi anladım. Hadi öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar şimdi Sersem Mortis oynayacağım. Allah'ım ya. Ben korkuyorum. İnşallah çeki falan yoktur. Bir bakacağım. Ben Barley avcısıyım. Ya hayır ya. Kandırdı beni. Hem de kafam o kadar kaşınıyor ki. Kaşıyamıyorum bile oyundayken. Evet öldürdüm. Oo, Aviva Atik. Tik. Gel buraya Tik. Gel buraya Poco. <laughs> Allah'ım ya. Dur, buradadır gibi bence. Burada. Mortis. Rengara bu. Bu sefer güzel oynadım. Arkadaşlar öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar şimdi son karakterimiz yani Max'le yenilmiştim. <laughs> 8 bitte mi yenilmiştim? Hayır, hatırlamıyorum. Gel seni öldüreyim. Evet öldürdüm.
Efendim canım.
Burada. Maçtayım ama. <laughs> Maçtayım. Maçtayım.
Ben veririm dur.
Hayır, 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 hayır. Hayır, menzilim yetişmedi. Hayır, onun ultisi var. I am Montafon. Hayır. Arkadaşlar, şimdi next'e yine gireceğim yine. Hayır, ya. Fransa. Haydi gel buraya. Ne güzel ikinci, ay birinci olacaktım ya. Hemen dur. Ya ama ya. Haksızlık. 16 canı kaldı adamın.
Evet, son olarak haydi. Gel buraya. Gel buraya. Evet, öldürdüm ve birinci oldum. Arkadaşlar, neyle oynadığımı göstereyim arkadaşlar size. Pam'le, Bea'le, Nani'yle, Mortis'le, Max'le, bir de Gale'le oynadım. Çıkış yapalım. Ve bugün bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.